Ne diyorsunuz? İşe yarar mı?
Yani Melis Hanım anlaşmalı boşanmaya gitmesi için ikna etmekte kullanabiliriz bu fotoğrafları.
Anlaşmalı boşanma.
Evet. İsterseniz Şafak Hanım'ın avukatıyla konuşayım bu talebimizi. Onun da bir ilişkisi olması durumları değiştirir tabii ki. Alp Bey'in haberi var mı?
Şimdilik gerek yok. Aramızda kalırsa sevinirim. Malum. Alp'in kafası işlerle çok yoğun.
Tabii.
Ne diyorsun Şafak? Ne olur sence Zeliş'in durumu?
Bilmiyorum. Ya tek bildiğim Cem'in bir an evvel kendini toparlaması.
Bu değil de Alp'le bir daha bir araya gelmesinler de arıza çıkmasın.
Günaydın. Şafak Hanım, sizle biraz konuşabilir miyiz?
Neyle ilgili Melis Hanım?
Özel bir mevzu. Odamda bekliyorum sizi.
Özel bir mevzu.
Neyse sık dişini. Bizim Metin Bey yeni bir yatırımcı bulmuş. Göndereceğiz bu gıcığı.
Vallahi ben pek umutlanamıyorum. Buyurun Melis Hanım, konu nedir? Bunlar nereden çıktı?
Nereden çıktığının bir önemi yok. Hakim mahkemede nereden çıktı diye sormayacak. Senin de bir ilişkin olduğunu düşünecek.
Nasıl bir saçmalık bu ya? Fatma'nın öldüğü gün bu. Ya bizim Cem'le aramızda bir şey yok ki.
Hakim öyle düşünmeyebilir.
Ya sen ne demek istiyorsun ya? Sen ne yapmaya çalışıyorsun Melis?
Alp bunları görmedi. Eğer dediklerimi yaparsan kimse de görmez.
Ha sen bana şantaj mı yapıyorsun? Yani oralara kadar düştün mü Melis? Ya sen benden ne istiyorsun?
Anlaşmalı boşanma yoluna gideceksin. Manevi tazminattan falan da vazgeçeceksin. Her şey tek celsede bitecek. Yoksa senin de başın ağrır.
Müsait misin? Fotoğraflar yetmeyecek galiba. İşimi şansa bırakmayacağım. Diğeri de lazım bana. Evet, eminim.
Ya neredesin sen? Ağaç oldun burada.
Sana çok acayip bir haberim var.
Öyle mi?
Hı hı.
Benim de sana.
Söyle hadi.
Hayır, önce sen söyledin madem sen söyle.
Peki.
Ne bu?
Amerikan tıp lisansının iki sınav sonucu. İkisinden de geçmişim, üçüncüsü için Amerika'ya gidiyorum.
Sen ne ara girdin ki buna?
Ya öyle girdim işte. Belli olmadan da kimseye bir şey söylemedim.
Nasıl ya? Sen Amerika'ya gitmek için başvuruyorsun. Benim şimdi mi haberim oluyor?
Ya kazanacağımı bile sanmıyordum ki. Ortada bir şey yokken de söylemedim işte. Cem, bu benim hayatımın fırsatı olabilir. Sen de başvurursun, birlikte gideriz. Düşünsene.
Sana iyi yolculuklar Şafak. Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Cem, Cem saçmalama ya.
Saçmalayan ben değilim Şafak. Saçmalayan sensin.
Hocam acile bir vaka gelmiş, sizi sordular.
Geliyorum.
Tam da istediğim gibi olmuş. Evet, evet. Bu kesinlikle işime yarayacak. Hak ettiğini alacaksın, merak etme. Bunu sen istedin Şafak Hanım.